Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Roketsan yeniden kullanılabilir roket yapacak. NASA Starliner'dan uzaklaşıyor. Neutron'dan yeni haberler var. Haftanın önemli uzay haberleri. NASA Starliner mürettebatını çekiyor. NASA yetkilileri ticari mürettebat programı kapsamında Boeing tarafından üretilen Starliner uzay aracı ile gitmesi planlanan iki astronotun SpaceX'in ürettiği Dragon aracı ile gitmesine karar verdi. Uzun gecikmeler ve sorunlar nedeniyle halen insansız ve insanlı yörünge testlerini tamamlayamayan Starliner aracı, uzaya çıkmak için sıra bekleyen astronotlar için sorun olmaya başladı. NASA yetkilileri daha fazla gecikme yaşanmaması için program kapsamında Starliner ile gitmesi planlanan astronot Nicole Mann ve Josh Cassada'nın uzaya çıkışı, 2022 sonbaharında yapılması planlanan Crew 5 seferine alındı. Halen Starliner aracıyla gitmesi planlanan diğer astronotların ise ataması yapılmadı, ancak onların da Dragon aracı kullanmak için ilgili eğitimler alacakları da söylendi. Starliner aracı 2019 aralığında yaptığı OFT-1 denemesinde başarısız olmuştu. NASA yetkilileri tarafından belirlenen hatalar düzeltildikten sonra yenilenmesine karar verilen OFT-2 seferi ise Ağustos ayında araç rampadayken tespit edilen valve arızaları nedeniyle iptal edilmişti. Üretim merkezinde alınan Starliner onarımının devam ettiği ve en erken 2022 başında uzaya gönderilebileceği söyleniyor. Roketsan uzay projelerini açıkladı. Roketsan, üzerinde çalıştığı uzay projelerini Uzay Haftası etkinlikleri sırasında açıkladı. 4-10 Ekim arasında kutlanılan Dünya Uzay Haftası etkinlikleri kapsamında Doktor Umut Yıldız yönetimindeki söyleşide yürütülen uzay çalışmaları, yapılan Ar-Ge faaliyetleri ve ilk yörünge denemesi hakkında bilgiler verildi. Bu yıl içinde bir deneme yapmayı planlamayan firma, 2023 yılında ise hazırlayacakları ilk kademesi katı, ikinci kademesi ise sıvı motorlu sonda roketleriyle 100 kilogramlık bir yükü 300 kilometre yükseğe çıkartabilmeyi hedefliyor. Daha sonra ise yörünge kabiliyetli roket tasarımı ve fırlatma tesisi hazırlıkları üzerinde çalışacak olan firma, ilk iki kademesi katı ve üçüncü kademesi sıvı yakıtlı roketleriyle 100 kilogramlık bir uyduyu 400 kilometrelik bir yörüngeye oturtacak bir sistem geliştirecek. 2026 yılında ilk uçuşunu yapması beklenen roketin, daha fazla güç gerektiren görevlerde ise birinci kademesine ek yan iticiler eklenerek sistemin geliştirilebileceğini söylediler. Roketsan'ın gelecek planlarındaysa tamamı sıvı yakıtlı motor kullanan ve yeniden kullanılabilir bir roket geliştirmek olduğu bilgisi de verildi. Tahminen 1,5 ton yük kapasitesine sahip olacak olan bu roketin ne zaman fırlatılacağına dair bir tarih verilmezken, önümüzdeki 10 yılda firmanın pek çok yeniliği hizmete sokacağı, o nedenle yeniden kullanılabilir roketin hazırlanmasının da bu süre içerisinde gerçekleşme ihtimali olduğu açıklandı.
Neutron roketi hakkında yeni güncellemeler açıklandı. Amerika'da Silikon Vadisi'nde düzenlenen Satellite Invitation 2021 konferansında konuşan Rocket Lab Kıdemli Başkan Yardımcısı Lars Hoffman, firmanın üzerinde çalıştığı nötron roketi hakkında yakında bir güncelleme sunumu yapılacağını açıkladı. Hoffman konferans sırasında nötron roketinin %100'e yakın yeniden kullanılabilir olmasını hedeflediklerini de bildirdi. Roketin ilk sunumunu yaptıklarından daha farklı bir tasarıma dönüştüğünü ancak şimdilik detay vermek istemediklerini bildirirken roketin ilk planlarından daha büyük olacağının kesin olduğunu söyledi. Neutron roketi Rocket Lab tarafından takım yıldızlı uydu sistemlerini ve elektron roketleriyle taşıyamayacakları yükleri uzaya çıkartmak için tasarladıkları ve aynı Falcon 9 roketi gibi birinci kademelerini itkili iniş yöntemiyle kurtarmayı planladıkları bir sistem. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 3 uçuş bulunmakta. 14 Ekim Soyuz OneWeb görevi. Rusya'nın Vostochny Kozmodromu'ndan yapılacak olan fırlatmada OneWeb internet sistemine ait 36 uydu yörüngeye çıkartılacak. 15 Ekim Long March 2F Shenzhou 13 görevi. Çin'in Jiuquan Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada 3 taykonot Tiangong Uzay İstasyonu'na gönderilecek. 16 Ekim Atlas 5 Lucy görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan fırlatmada NASA tarafından geliştirilen Lucy uzay aracı, Jüpiter'in yörüngesi üzerinde bulunan Trojan asteroid bölgelerini incelemek için derin uzaya gönderilecek. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.